Merhaba, ben Bilal Güneş. Kırıkkale Meslek Yüksekokulu Uzaktan Öğretim Elektronik Haberleşme Teknolojisi 1. sınıf öğrencisiyim. C programlama dersinin 4. ödevi olan for döngüsüyle sayıların toplamı ödevini yapacağım. Başlayalım. Öncelikle main fonksiyonun içine bir tane kullanıcının girdiği sayı tanımlamamız gerekiyor. Bunu şöyle diyelim, int x. Bir tane de elde edeceğimiz toplam için toplam eşittir 0 diyorum. Burada include stdio.h kütüphanesini koda dahil ettik. Printf ve scanf komutunu kullanacağımız için. Burada ana fonksiyonumuz. Şimdi printf ile kullanıcıya mesaj vererek printf bir tam sayı giriniz diyorum. Çünkü bu girdiği sayıyı x olarak kaydedecek ve birden x'e kadar olan sayıların toplamını hesaplatmış olacak. <clears throat> Daha sonra scanf komutuyla bu girilen sayıyı alıyorum. Şuraya %d diyelim. X olarak hafızaya kaydetmiş olduk. Scanf komutuyla. Daha sonra for döngüsü ile i'yi birden başlatıyoruz. I eşittir 1, i eşittir, küçük eşittir diyeceğiz. Küçük eşittir x noktalı virgül i. Evet, birden başlatıyoruz ve i küçük eşit x, yani kullanıcının girdiği sayıya kadar devam etsin diye burası i'nin başlangıç değeri ve burası da son değeri olacak. Ve kaçar kaçar artacak onu belirtiyoruz.
Şuraya da toplam. Sonra yapmamız gereken işlem toplam eşittir toplam artı i diyorum. Her seferin toplam neyse i sayısı üzerine eklenecek. Noktalı virgülümüzü de koyalım. Şöyle yapalım. Ve son olarak kullanıcının girdiği sayıyı şöyle yazabiliriz. Printf birden de yüzde d tam sayısına kadar tam sayılar toplamı diyorum. Toplamı 2 nokta. Tam sayılar toplamı yüzde d virgül x virgül toplam parantezi kapattık. Noktalı virgül. Tabi tırnak işareti şuraya gelecek. Ve programımızı bitirmiş oluyoruz. Şimdi çalışıyor mu diye deneyelim. F11'e basıyorum. Pardon, run diyeceğiz buradan. Evet. Bir tam sayı giriniz diyor. 23 diyelim. Birden 23'e tam sayısı 23 tam sayısına kadar tam sayılar toplamı 276 diyor. Programımız çalıştı. Ödevimiz bu kadardı. Teşekkürler.